Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Media Markt'a geldik ama akıllı saat alacağız arkadaşlar. Şimdi alacağımız saati size göstereyim. Bu saat boyunca gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Bu mavi saat arkadaşlar. Bunu alacağız. Nasıl, güzel mi? Şimdi annem işlemler yapıyor. Şimdi alacağız. Annemin yanına gidiyorum şimdi. Bakayım anneannem ne yapmış. Arkadaşlar bu arada diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olun ki videolarımız daha çok büyüsün. Sevgiyi çok küçük görünüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi akıllı saati alıyoruz. Geldi o gün. Bismillah diyoruz ve alıyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi size alınca gösteririm. Hep görüşürüz.